Paribu yani aslına bakarsanız Bitcoin'den önce başlayacak olursak 2009 yılında hayatımıza girmiş bir sistemden bahsediyoruz. 2009 yılından bu yana hiç aksamadan tamamen bağımsız ve merkeziyetsiz bir durumda kimsenin müdahalesi olmadan bugüne kadar gelmiş ve halen işleyen bir yapıdan bahsediyoruz. Ve böyle bir yapının açıkçası insanlar tarafından kavranılması, kabul edilmesi çok kolay olmadı. Aslına bakarsanız bugün bile halen bu kabul edildi mi edilmedi mi tam anlaşılmamış bir durum. Tabii biz 2017 yılında açıldığımızda dünyada çok az sayıda platform vardı. Açıkçası bu işe zamanlıca girmiş çok az sayıda, dünya üzerinde çok az sayıda firmadan biriyiz. Ve geldiğimiz noktada şu an 1 milyon civarında kullanıcımız var. Günlük 300 milyon dolar civarında hacme ulaşmış durumdayız. Bu rakamlar gerçekten normalde ciddi rakamlar ve dünyadaki sayılı borsalar arasında, platformlar arasında yer alıyoruz. Tabii çok karmaşık bir işten bahsediyoruz burada teknolojisiyle, hem kripto paralar için hem blockchain için. Bu kadar karmaşık bir şeyi sadeleştirip, basitleştirip bu kadar geniş bir kitleye ulaştırmak ayrı bir emek istiyor. Ve biz bunun için çok ağır çalışıyoruz, çok yoğun çalışıyoruz. En sade hali ve en basit haliyle kullanıcılara bunu vermek için çabalıyoruz. Tabii artık Paribu sadece bir alım-satım platformu olarak hayatını sürdürmüyor. Yani artık buna böyle bakmamız çok zor. Daha fazlası var çünkü burada. Burası bir fintech değil, aslında techfin dediğimiz teknolojinin finansı belki evireceği bir yerden bahsediyoruz. Dolayısıyla zaten yaptığımız bazı projeler ve yapacağımız bazı projeler bunun galiba en iyi göstergesi. Bunlardan bir tanesi Paribu Kart. Biliyorsunuz Visa ve Param'la yaptığımız bir anlaşmanın ürünü. Kullanıcılarımızın Paribu'daki tüm varlıklarını istedikleri Visa'nın geçerli olduğu her yerde harcayabilmesi. Biliyorsunuz normalde bu hep konuşulan bir konu. Kripto parayı harcayabilecek miyiz? Hayatımıza harcama noktasında, ödeme aracı noktasında ne zaman girecek? Bu çok ağır bir değişim ve bunun yaşanması teknik olarak da çok kolay değil. Fakat işte bizim gibi buna öncülük eden firmaların hibrit bir çözümle bu geçişi sağlayabileceğine inanıyoruz biz. Bunun bir başlangıcı olarak görüyoruz açıkçası. Bunun dışında dediğim gibi sadece bir alım satım platformu değil Paribu. Biliyorsunuz bugün geçen hafta Gal token'ı, bu hafta hatta bugün biraz önce Trabzon'un token'ını açtık. Bu neyi söylüyor bize? Bu fan token'ları bize anlattığı şey şu. Sadece kulüplerin değil, aslında bu sistemden bir şekilde faydalanabilecek herkesin sistemin içerisine dahil olabileceği, sadece son kullanıcılar değil, kurumların, kuruluşların da bu sistemin içerisine hızlı ve kolay bir şekilde dahil olabileceği bir yapıyı, bir kanalı sunuyoruz biz. Bu kadar hızlı ve kolay, kolay bir kanaldan geçiyor olmaları ve buna bizim aracılık ediyor olmamız gerçekten mutluluk verici. Bir de tabii bizim esasen kimyamızda olan bir konu, bağış konusu. Bu konuda zaten kullanıcılarımızın birçoğu biliyordur. Ahbap'la, Sen de Gel'le, UNICEF'le vesaire yaptığımız anlaşmaları. Biz bunları normal şartlarda ilk faz olarak özellikle UNICEF özelinde kripto para bağışını başlattık. Şimdi bunu sistemde, arayüzde gerçekten sıhhatli bir şekilde tüm işini iyi yapan sosyal yardımlaşma kurumlarının da bunun içerisine girebilmesi için bazı geliştirmeler yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde onu da duyuracağız. Bununla birlikte tabii bizim bir 10 TL kampanyamız var. Böyle 10 TL deyince komik geliyor önce. 10 TL ne ya? 10 TL, hatta bazı kullanıcılarımız ben size 15 TL vereyim falan diyordu. Ben de şey diyordum, o zaman bunu 3 milyonla falan çarpmanız lazım. Çünkü 3 milyon kullanıcıya belki vereceğiz biz bunu. Burada konu aslında paranın kendisi değil, 10 lira değil. Biz kullanıcıya iki tane mesaj vermek istiyoruz 10 lirayla. Birincisi şu, biliyorsunuz bu sektörün, ya bizim esas vazifelerimizden bir tanesi sadece Paribu'nun itibarını korumak değil, sektörün de itibarını korumak, onu muhafaza etmek ve yaptığımız tüm kampanyalarda, tüm çalışmalarda bu hassasiyeti gözeterek ilerliyoruz. Dolayısıyla biz kullanıcıya daha önce bildiğimiz o antipati oluşmuş borsa yapısından uzaklaştırmak adına demo hesaplar, bonuslar vesaire gibi bir yapı olmasın istiyoruz ki <clears throat> kullanıcımız sisteme üye olduğunda, kimlik doğrulamasını yaptığında ben gerçekten bir 10 lirayı, ya ben burada kripto para da verebilirdim ama Türk lirası vermeyi tercih ettim. 10 lirayı verip kullanıcının bunu sistem üzerinde hızlı bir şekilde nasıl adapte olacağını görmesini istiyorum. Hiçbir banka transferi yapmak zorunda kalmadan. İkinci mesaj da şu, biliyorsun şöyle bir algı var.
Bitcoin 150 bin lira olmuş. <laughs> Ben nasıl alacağım bunu? Mümkün değil yani 150 bin liraya ben bir Bitcoin alamam. İşte o algıyı dağıtmak için anlatmaya çalışıyoruz. Bitcoin dünyasına ilk adımını Paribu ile at derken 10 lirayla da alabilirsin. Yani 150 bin liralık Bitcoin almak zorunda değilsin. 10 liralık Bitcoin de alabilirsin. Ve dolayısıyla aslında bu şeye doğru gidiyor. Ben her zaman 10 liralık alanlardanıma kadar belki gidecek bu süreç. Bakalım önümüzdeki günlerde ya kampanya çok güzel gidiyor. <clears throat> Kısa zamanda çok fazla kişi bundan faydalandı. Ve bunu yani artık bir kampanyadan belki standart haline çevirmeyi de düşünüyoruz. Yakın zamanda kullanıcılarımızın çok beklediği bir API servisi henüz yok. Onu açmayı planlıyoruz ve Tether, USDT pair'larını, paritelerini de açmayı planlıyoruz. Daha konuşacak çok şey var ama senin soracağın ekstra bir şeyler varsa onları alabilirim. Yoksa burada gerçekten anlatacak o kadar çok şey var ki hem kripto para noktasında hem blockchain noktasında hem de Paribu noktasında.
Evet. Arkadaşlarım beni de yayına evet verdiler. Valla takdir ettim, sadece ekrana bakarak direkt konuşmak böyle <laughs> improvize büyük başarı.
<laughs> Evet, sağ ol.
Takdir ettim. Yani Yasin bak hakikaten senden beklemediğim bir şeydi, açık söyleyeyim yani. <laughs> Yani bayağı.
Bazen ben de beklemiyorum abi. Girişte böyle ya acaba nasıl olacak? Şimdi soru cevap da yok. Zor mu olacak falan derken bir anda bir kaptırıyorsun zaten. Çünkü işin doğasındasın. Sürekli içindesin.
Evet.
Aslında olmayanı değil, olanı anlattığın için rahat oluyor.
Aynen öyle. Çok çok iyi. Valla takdir ettim ya. Yani çünkü şimdi sunumsuz konuşmak hakikaten çok kolay bir şey değil. Böyle direktman çat diye çıkıp hem de şey yani etrafta da şimdi senin orada kaç kişi seni izliyor bilmiyorum ama yani normalde bir konferans sahnesi olsaydı konuşursun da kameraya bakarak direkt konuşmak çok kolay değil.
Sağ ol, eyvallah. Tabii doğru.
Takdir ettim, başarılıydı.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ya bu dünya ben biliyorsun yani günlük sohbetlerimizde de konuşuruz. Yani işte yıllar önce böyle 2013'lerde falan ilk bu işlere girmiş kişilerden biriyim. Ve inanıyorum yani hala yani şeye, kripto parayı ayrı tutuyorum. Blockchain'e de hala çok ciddi bir inancım var ve önümüzdeki yılların teknolojileri arasında çok ciddi yer tutacağını düşünüyorum.
Evet.
Haliyle işte bundan bir iki yıl önceki, 3 yıl önceki blockchain girişimi furyası nispeten biraz daha olgunlaştı diyeyim. Oraya hala çok inanıyorum. Önümüzdeki dönemde çok daha fazla göreceğimizi düşünüyorum. Kripto paraya geldiğimizde ise kripto paraya da çok ciddi inanıyorum. Yani şekil değiştirebilirler. Yani belki yıllar sonra sadece Bitcoin konuşmayacağız. Belki neymiş işte Devletlerin kendi kripto paralarını konuşacağız belki. Belki çok büyük şirketlerin dijital paralarını konuşacağız ama bir şekilde dijital paralar, kripto paralar nasıl isimlendirilirse ben hayatımızda hep olacağını düşünüyorum. Bu anlamda da biraz önce konuşma arasında senden böyle bir cımbızla API konusunu çektim. Bence çok kritik bir konu.
Evet.
Bununla ilgili yani şeye hakim değilim. Yani regülasyonu vesairesine hakim değilim ama yani böyle bir imkan sağlamanız tabii çok değerli olacaktır diye düşünüyorum ki sizin altyapınızın üstüne servisler kurulabilmesi için.
Kesinlikle doğru.
Bir
Ya bu aslında uzun zamandır bizden istenen ve beklenen bir şeydi. Bizim bunu vermememizin ana bir sebebi vardı açıkçası. Sektör çok yeni. Biliyorsunuz 1 milyon kullanıcı bugün Türkiye'deki birçok yatırım aracılık firmalarının bile o kadar müşterisi, kullanıcısı yok.
Evet.
Çünkü buradaki kullanıcıların birçoğu bu dünyanın, yani yatırım finans dünyasının dışında insanlar ve çok küçük bir kesime o insanların varlıklarını heba etmesine müsaade etmek istemedik. Tamamen yatırımcıyı koruma maksatlıydı ama şu an çok fazla insan artık bu işin içerisinde profesyonel olarak hareket etmeye başladılar.
Hı hı. Ya Yasin çok sağ ol. Paribu'ya başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben hakikaten şu üstteki ticker olayını çok sevdim. <laughs> Webrazzi ofisine.
Size de yapalım bir tane.
Vallahi galiba bir tane alacağım böyle bir şeyler çok hoşuma gitti. Çok acayip güzel şekil duruyor ya.
<laughs>
Vallahi çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol bizimle olduğu için tekrardan. Teşekkürler, başarılar diliyorum.
Hoşça kalın. Kolay gelsin size de.
Görüşürüz.